Ne geldi?
Karga.
Kargo ne getirdi?
Barbie.
Kim ne ne ama ne Barbie'si bu?
Karne hediyesi.
Kaybetsin Barbie.
He?
Kaybetsin Barbie'si.
Kim aldı? Kim?
Kendimi, kendim aldım.
<laughs> Kim? Kim aldı? Aa.
Civciv teyze.
Teyzem aldı.
Tamam dur, dokunma ona. Önce onu bir açayım ben sana öyle. Dur neyse açarız hadi. Gel içeride açalım hadi.
Bir dakika ben açayım, sen açamazsın bak.
Yağmuş o da senin değil mi anne halacığım karne hediyen?
Evet, babam bana aldığı karne hediyesi.
Evet o da bugün geldi.
Bugün sabah.
Sabah geldi evet. Açsana bakalım nasıl bir şeymiş seninki. Sen o onlar paketi açana kadar hadi sen de onu aç.
Benim
Bir dakika dur şuraya bak.
Evet.
bir şöyle kamera,
Çok güzelmiş.
şarj sanatımız var.
Bir dakika papatya.
Şurada şu var.
Dur.
Evet.
Ve kamera.
Çocuk kamerası değil mi? Evet.
Bakın çalıştı kamera.
Evet harika bir şey. Ben çok beğendim. Rengi falan da çok tatlı.
Oyun da var.
Evet.
Ayarlar.
Evet.
Müzik.
Evet.
Videolarımız. Ama daha video çekmedim. Ve şurada kamera var.
Evet.
Burada fotoğraf.
Evet.
Bana bıçak lazım. Bundan sonra veya makas.
Getir anneciğim.
Çiz diye getireyim.
Açtım.
Açalım.
Bir dakika papatya dur, sana bir yazı var burada.
Oo, Barbie bebek.
Hmm.
Kim aldı acaba?
Çok güzel. Yazı yok Elif. Ne yazısı gelmiş?
Kim kim göndermiş?
Hemen
Cici teyze.
Karne hediyen prensesime. Cici teyze.
Karne hediyesiymiş. Ay çok tatlı.
Barbie de çok güzel.
Ama ben böyle pahalı hediyeleri sevmiyorum. İşte alıyor teyzesi, şımartıyor sağ olsun ama bence hiç de gerekli bir hediye değil.
Ben babamın aldığı fotoğraf makinesini
Yırtabilir miyim anne?
Evet, seninki en azından işlevsel alacığım.
Yırtabilir miyim? Bir dakika yırtma, ben açayım.
Yırt anneciğim. E, hatıra çekiyorsun ama bu ev zaten bebek dolu.
yırtın.
Bu da bir üstüne tekrar bir Barbie bebek oldu. Neyse güle güle.
Ama hiç hiçbir zaman baba ve annem almadı.
Baban annen almadı mı?
Ne?
<laughs>
Almadı.
Ev bebek dolu arkadaşlar. Ben size çekeceğim bir gün evdeki Barbie bebekleri.
Şimdi ben bir fotoğrafını sizi çekeyim.
Evet çek bakalım halacığım.
Hatıra.
Sen de onların fotoğrafını çek hadi.
Durun, açıyorum. Düğmeleri var şurada.
Evet.
Açılıyor. Uygulamalar gördüm.
Sen onu açarken çek mesela papatyayı.
Ee, durun. Evet. Tamam papiş. Kapat ya.
Hadi sen fotoğrafını çek sonra <laughs> çıkardım.
Barbie bebeğin nerede senin? Burada. İki dakikalığına Barbie bebek kaybolduğunda. Arkadaşlar size de fotoğraf çekiliriz ayrı bir zaman.
Ben onu kopartıp açayım.
Bakın arkadaşlar, papatyanın fotoğraflarını size de göstereyim. Şuradan çekeceğiz.
Evet, çek, çek bakalım sen. Sen çek, ben de senin çekmeni çekiyorum.
Papiş'in oyuncak bebeği gelecek Elif. Versene ben açayım. Yırtabilirsin. Elif istese şimdi don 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 diye yırtar da.
Elif'in saçları da şekil olmuş yalnız.
Bir şekilli yaptık.
Evet.
Benim. Benim de fotoğraf.
Yırt dedin ya az önce.
Bir. O taraftaki
Bunları çıkar.
Kabı
Arkadaşlar biz oyuncaklarımızla oyun oynayacağız. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.